Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Paid Reels projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Bildiğiniz üzere Paid Reels projesi zaten uzun süredir açık olan bir proje ve sadece video izleyerek bu proje içerisinden gelir kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. yedi günlük bir deneme sürümünden yararlanabilirsiniz ve ek olarak e, proje içerisinden hesap da alabilirsiniz. Bunların şimdi birazdan sizlere detayını zaten göstereceğim. Yine burada gördüğünüz gibi haftalık bin dolardan fazla kazanma şansınız da var. Burada invite programları vesaire bulunuyor. Toplam ödenen miktar yine burada veriliyor arkadaşlar bizlere ve toplamda binden fazla bir online kullanıcıya sahipler. Şu anda yine burada payment proof'ları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Payeer üzerinden, yine Binance üzerinden ödenen miktarlar burada detaylı bir şekilde bizlere veriliyor. Burada yine dikkat etmemiz gereken noktalardan biri gördüğünüz gibi payment proof'lar arkadaşlar. Buraları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz ve ödenen cüzdanları takip edebilirsiniz. Yine projeye kaydolmak için arkadaşlar burada account kısmından hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben sizlere referans linkimi zaten göndereceğim. Yine burada bir pin kodu oluşturmayı ve bu pin kodunu kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü para çekimi yaparken bu sizlere lazım oluyor. Şimdi arkadaşlar hesabımıza giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi burada ilk başlangıçta trial versiyonla başlıyorsunuz ve günlük olarak bir dolar kazandırıyor sizlere. Yine basic account kırk beş dolar arkadaşlar ve ya projeyi paylaştığımızda katılanlar şu anda muhtemelen R O I'sini almıştır. Ve bu kırk beş dolarlık yatırım sizlere aylık olarak altmış dolar kazandırıyor. Bu da günlük iki dolar demek arkadaşlar. Ek olarak tabii ki referans sistemini kullandığınızda da buradan gelirler kazanabiliyorsunuz. Minimum çekim miktarı gördüğünüz üzere on dolar arkadaşlar. Yani on dolara ulaştığında beş günde bir çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki burada premium account, e, business account kısımları vesaire de var. Buradan Buy Now dediğinizde balans kısmında paranız olması gerekiyor ve bunu sağladığınızda direkt olarak çekiminizi gerçekleştiriyorsunuz. Yine Earn kısmında burada, e, Booster account var arkadaşlar. Bu booster planlarınızı da oluşturabilirsiniz ve gelirinizi daha da fazla katlayabilirsiniz. Bu booster account'ta mesela on beş dolarlık bir yatırımda günlük yetmiş iki centlik bir ekstra kazanç veriyor sizlere arkadaşlar. Yine Finance kısmına geldiğimizde deposit kısmı var burada. Deposit'i buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine Binance, Payeer, yani Binance'ı tercih ediyorum ben genelde. Binance üzerinden mesela, e, T R C yirmi adresiyle bir yatırım gerçekleştirmek istiyorsunuz. Tether T R C yirmiyi seçtiniz ya da elli dolar yatırmak istiyorsunuz buraya şu anda mesela. Deposit dediğinizde arkadaşlar burada T R C yirmi adresi direkt olarak geliyor ve T R C yirmi cüzdanıyla da yatırabiliyorsunuz. Bunun tercihi tamamıyla size bağlı. Ek olarak arkadaşlar burada işte send kısmı var. Hesaplar arası transfer vesaire de yapabiliyorsunuz. Yine burada arkadaşlar deposit voucher'lar vesaire var. Burada yine bir ajansa başvurabilirsiniz. Bunun detaylarını da buradan yapabilirsiniz. Yani bizi ilgilendiren nokta membership noktası arkadaşlar. Yine burada hesaplama kısmı var mesela. Yani buradan basic account alarak kolay bir şekilde projeye katılabiliyorsunuz. Tabii ki free versiyonu var.
Fakat bu free versiyonda yedi dolarlık bir miktar birikiyor ama yedi dolar çekemiyorsunuz arkadaşlar. Yani free account'ta bir çekim yaptırmıyor fakat buradaki geliri tabii ki kazanıyorsunuz. Buradaki geliri kazandığınız için de basic account aldığınızda aslında bu basic account sizlere otuz sekiz dolara gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani bu da R O I sürenizi gerçekten çok kısaltıyor. Yani on beş günlük bir R O I'ye sahip olduğunu söyleyebiliriz projenin. Burada tabii ki büyük accountlar da var. Yani dileyenler, bütçesi olanlar bunları da oluşturabilir diyelim. Yine arkadaşlar çekim kısmına geldiğimizde sizlerle birlikte bir çekim daha gerçekleştirelim. Zaten diğer videolarda da birçok birçok çekim gerçekleştirmiştik sizlerle birlikte. Bu videoda da bir çekim yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Binance üzerinden çekeceğim. Ben yine Tether T R C yirmi ağını kullanacağım. Burada zaten cüzdanım ekli. Yine buradan yüz otuz üç dolarlık bir çekim işlemi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Burada pin kodumuzu girmemiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi onay işlemini gönderdik arkadaşlar. Şu anda yani çekim işleminin de dakikalar içerisinde cüzdanımıza gelmesi lazım. Yine burada bir kod soruyor bize. Bu kodu da girmemiz gerekiyor. Hemen o kodu da girelim sizlerle birlikte. Mailimize gelen kod bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, para çekim işlemini de buradan sizlerle birlikte tamamladık. Transaction kısmında zaten o kısımda görünecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan finished da geldi zaten. Yani direkt olarak yüz otuz üç dolarlık çektiğimiz bakiye cüzdanımıza yansıdı. Evet arkadaşlar, çekim işlemini de gerçekleştirdik. Yani genel manada sizler için aktaracağım detaylar bu şekilde. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.